Ayarsız'ın yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün itibariyle 10.000 abone olduk. <laughs> İyi ki varsınız. <laughs> Abi 10.000 ne bileyim ya. Benim görebileceğim yerler değil ya. <laughs> Abi şöyle bir toplansak herhalde bir <laughs> ordu kurarız ya. O yüzden <laughs> çok çok teşekkür ederim. Biraz şöyle grup temposunu ayarlayalım da. <laughs> Grup temposu dedik, herkes bastı nasıl satayım. <laughs> Arkada kimse kalmasın da. Neyse tekrar konuya döneyim. Abi, iyi ki varsınız. Makinede güzel hallettik. İşte şekil şukul hareketler yaptık. Bir vlog çekeyim dedim. Ya, ne diyeceğimi bilemedim gerçekten. <laughs> Hatta 20.000 falan olmam ben diye. Hadi ifşa olayım falan dedim. <laughs> Yani benim görebileceğim yerler değil yani. Bilmiyorum. Ya bana öyle geliyor. Ya elimden geldiğince bir şeyler anlatıyorum. Siz de izliyorsunuz. Arada ayarsızlığımız tutuyor. Dengesiz hareketler de yapabiliyoruz. Yani bazı arkadaşlar da işte ya abi neden öyle diyorsun işte sen de yükselirsin falan filan diyor. Ben şunu diyorum. Ya genelde işte bu motovlog kanallarını izlerken arkadaşlar şuna bakıyor. Apache kullanıcı. Ya Apache dedim, bazı arkadaşlar kızmasın, kusura bakmasın. İşte çok sık makas atmalar, işte teker yapmalar, yok lastik yakmalar. Bilmiyorum, bana saçma geliyor bunlar. Bilmiyorum, benden böyle şeyler beklemeyin yani. <laughs> Çok şey gelmez bana oradan. Havalar da güzelleşti. Yaz kendini göstermeye başladı. Tabi bazen <laughs> hava yağmurlu falan oluyor.
Hatta dün Denizli'ye dolu falan yağdı. Dedim korktum yani motosiklete bari bir şey olmasa dedim. Bir de bir şeyler yaparken hep genelde Facebook'ta grubumuz var, orada paylaşıyorum ya da Instagram'da. Bazı bölümlerin fragmanlarını oradan erkenden yayınlıyorum. O yüzden sen de takip et. Öyle yani ya, biliyorum. <laughs> Şu an çok keyifliyim ha yani. <laughs> O yüzden pek anlatacak bir şey bulamadım nedense. Ne alakaysa. Redline Riders ailesi olarak gazlamaya çıktık, viraj yaptık. <laughs> Vazgeçilmezimiz olan virajlar. Abi Denizli'de pek yapacak bir şey yok ya. Hani yapacak bir şey bulamıyorum gerçekten. Şehir yani nüfus olarak biraz geniş ama yok yani abi. Yapacak fazla bir şey yok genelde. Ben bulamadım. Bu arada yine benzin zamlanmış. Tabii ben video çekmeyeli. Güncel video çekmeyeli. Nereye kadar zam ya? Biraz şu benzin 3 lira olsa da binsek. Hani doya doya binsek. Ama maalesef olmuyor. Maalesef, maalesef. Neyse idare edeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Biraz atarlandım. <laughs> Atarlı giderli oldu biraz. Geliyor mu? <laughs> Alabilirsiniz.
Bindik mi abi bu?
Bindik kanka. Ceket var, motor nerede?
Yararsız motovlog. Motor yok oğlum.
Bu ne?